Merhaba arkadaşlar, ben Özkan. Bugün Photoshop CS5 panel ve özellikleri 3. dersimizi çekiyorum. 3. dersimizin adı Panel ve Özellikleri 2. İlk dersimiz kurulumdu. İkinci dersimiz panel ve özellikleri 1'di. Bu da 2 arkadaşlar. Sığdırmak için 2'ye böldük. Hemen programımızı açıyorum. Açtıktan sonra ben daha önce bir pencere açmışım, kapatayım. File diyorum, New diyorum. Gelen herhangi bir pencere var. Buna OK diyelim arkadaşlar siz. Boş bir pencere açtık örnek olarak. Buradan ilk konumuzu anlatayım ben. İlk konumuz kısa yol oluşturma arkadaşlar. Örneğin burada image size yazar. Alt CTRL I yazıyor. Burada birçok kısa yol var. Burada örneğin trim yazıyor arkadaşlar. Trim'in kısa yolu yok gördüğünüz gibi. Biz oluşturalım bu trim'e kısa yol. Edit diyorum. Keyboard diyorum. Burada kaydet simgesi var arkadaşlar. Buna tıklıyorum. Ben daha önce kaydetmiştim. Şunu sileyim. Bakın tekrar gösteriyorum. Kaydet simgesine tıklıyorum. Boş. Kendi seçti bu alanı. Kaydet diyorum. Burada istediğimiz konum image trim'di. Buradan image'yi bulalım arkadaşlar siz. Image trim içinde olması lazım hemen. Evet, burada. Ne yapalım örneğin arkadaşlar? CTRL Shift T yapalım. Evet, bu var diyor arkadaşlar. Bu Edit Transforms Again diyor. Yani buna aitmiş. Biz bunu ne yapalım? CTRL Shift A boş benim bildiğime göre. Hemen bunu yapalım. Evet. Bu uyuyor diyor arkadaşlar. Object diyorum. OK diyorum. Buradan tekrar image, gördüğünüz gibi yanında Shift CTRL A yazıyor. Buna tıklıyorum arkadaşlar. Bakın şu tablo açılması lazım kısa yolu yaptığımda. CTRL Shift yaptım. Şu an A'ya tıklıyorum. Evet, gelmiş durumda. Bu konumuz böyle arkadaşlar. Diğer konumuzdan bahsedeyim. Diğer konumuz zoom yapma arkadaşlar. Hemen herhangi bir resim atıyorum. Yakınlaştırma. Siz nasıl? Siz de herhangi bir resim atın arkadaşlar. Bu yaptıklarımı yapın. Burada en altta elin bir altında büyüteç var. Buna tıklıyorum, kısa yol Z. Zoom, bakın tıklıyorum, gidiyor arkadaşlar içine doğru ama geri gelmek için şöyle geri yapabiliyorum da bu biraz uğraştırıyor arkadaşlar. O yüzden size şunun kısa yolunu söyleyeyim. Alta basılı tutun arkadaşlar. Ve mouse'un topuyla arkadaşlar ileri geri yapmaya çalışın. Fark edeceksiniz. Bakın göstereyim. İleri yapayım ve geri yapıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Zoom'u yapayım biraz daha. Şurada hemen büyütecin üstünde H kısa yolu, el işareti var. Bunu alalım. Buradan istediğimiz gibi oynatabiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Bir diğer konumuz arkadaşlar History paneli. History panelinden bahsedeyim size. Şöyle ki şu resmi kapatayım. Hemen yeni bir tane koyuyorum. Evet. Burada şöyle yapalım arkadaşlar. Şimdi bizim işlemimiz belli bir işleme kadar geri alınıyor. Örneğin kalemimi aldım. Şöyle noktacıklar koyuyorum.
Bir sınır var arkadaşlar. O sınırdan sonra daha geri almıyor. Evet, geri alma kısa yolumuz Alt CTRL Z. Basılı tutuyorum. Alt CTRL Z yapıyorum. Gördüğünüz gibi bir tanesi gitti. Bunu birçok kez yapıyorum. Bir yerde duracak arkadaşlar, geri almayacak. Bakın şu an geri almıyor. Hala basmış durumdayım, almıyor. İşte bir limit var. Bir yaklaşık 10-15 arkadaşlar. O limiti geçmiyor. Bunu kapatıyorum. No diyorum. Tekrar koyayım resmimi. Kafanızın karışmaması için. Tekrar noktalar koydum. Arkadaşlar bu noktaları nasıl alabilirim? Bir türlü yolda şu History'e tıklıyoruz buradan. Eğer yoksa Windows, buradan History deyin. Gelecektir buraya. Veya ben de buradan diyeyim. Geldi, evet. Bakın arkadaşlar. Buradan seçebiliyoruz. En üsttekini seçelim. Yani hepsini silmesi lazım arkadaşlar. Sağ tıklayın Delete veya şurada bu işareti tıklayın arkadaşlar. Pardon, bu işaret değil. Şu işaret. Gördüğünüz gibi şunları da sileyim ben. Evet. Gördüğünüz gibi yaptığım şekiller gidiyor. Bakın. Sınırsız geri alma burada yani arkadaşlar. Rahat rahat geri alabilirsiniz diyorum. Başka arkadaşlar, başka. Bir de şöyle arkadaşlar. Bunu full screen mode yapalım. Yaptık. Pardon. Bunu kapatıyorum. Yeni bir tane daha resim koyuyorum. Hemen koydum. Şu an iki tane var. Pardon, olmadı galiba. Şöyle yapalım o zaman. New diyelim. Evet, iki tane oldu. Biri boş, biri bizim kendi resmimiz arkadaşlar. Full screen mode diyorum. Bir diğer resmime geçmek için kısa yolu şu. CTRL Tab. Gördüğünüz gibi bir daha CTRL Tab yapıyorum. Bakın. CTRL Tab yapıyorum tekrar. Tekrar yapıyorum. Böyle arkadaşlar. Resimlerinizi öyle daha iyi çalışabilirsiniz. Şu pencereyi kapatma var arkadaşlar. Bunun kısa yolu da Shift Tab. Shift Tab yapıyorum. Gördüğünüz gibi. Orayı fazla kullanmıyorsanız kapatabilirsiniz. Başka arkadaşlar, resim boyutlandırmayı anlatayım ben size. Resim boyutlandırma şu. Buradan image diyorum. Image size diyorum. Gördüğünüz gibi 600'e 80'miş bunun boyutu. Yukarıya arkadaşlar 100 yapalım. Aşağıyı kendi yaptı zaten. Burayı da 200, bir saniye, üst oynamaması lazım ama. Neyse, aşağısı önemli değil arkadaşlar. Buraları kurcalarsanız daha iyi anlarsınız. Okey diyorum. Bakın resim boyutu değişti. Başka arkadaşlar, başka bir şeyimiz yok arkadaşlar. Bugünlük dersimiz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. İyi günler.